Dinimiz kadın ve erkek arkadaşlığının uygun olmadığını söylüyor bize. Ama sen tam tersini söylüyorsun. Sen uygundur diyorsun. Neden?
Bu çağda normal abi.
Yani bana bu tövbe aşağı ama biraz saçma geliyor yani.
Ben katılmıyorum. Biz bu dünyada beraber yaşıyorsak ki arkadaş da olacağız, sevgili de olacağız. Yani ben bunu doğru bulmuyorum.
Var benim kız arkadaşlarım, yani arkadaş olarak kız arkadaşlarım var. Ama elbette onlar da düşünüyor, biz de düşünüyoruz. Ya acaba bir halvete girsek ne olur?
Kardeşim merhabalar, hoş geldin. İsim neydi?
İsmim Cumali.
Yasin ben.
Çağlar Duman.
Emin.
Ulaş. İbrahim.
İbrahim, ben de Metin, memnun oldum abi. Ne işle meşgulsün, ne yapıyorsun?
Ben stajyer avukatım.
Vallahi ben çalışıyorum, tıp fakültesinde okuyorum, Çukurova Üniversitesi.
Hala öğrenciyim.
Hala öğrenciyim. <laughs> Bakalım mezun olmayı bekliyoruz.
Kaçıncı sınıfsın?
Dördüncü sınıfa geçtim.
Kaç yıldır dördüncü sınıfsın diye, <laughs> diye soruyorum o zaman.
İşte mi? <laughs> Bir yılda sınıf tekrarı var da.
Ben satış temsilcisiyim.
Normalde çalışıyorum. Barmenim.
Peki bu sıcakta ne yapıyorsun abi dışarıda? Hadi biz röportaj için çıktık dışarı. <laughs> Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz da sen ne yapıyorsun bu sıcakta dışarıda?
Vallahi Kazım Büfe'ye geldim dedim.
Serinlemeye gelmişsin abi direkt.
Denemeye geldim. O burada da kart geçmiyor, şuradan para çekmeye gidiyordum. <laughs>
Şöyle bir şey söyleyeceğim abi ben sana. Geçmişte lise hayatın olur, üniversite hayatın olur veya işte şu anki bulunmuş olduğun mevcut çevren olur. Bu çevrede aynı masada yemek yemiş, bir çay içmiş, bir kahve içmiş, daha sonra arkadaş olup, daha sonra sevgili olan hiç çiftler oldu mu? Veya böyle bir şey senin başına geldi mi?
Yani bir düşünmem lazım önce. Ee, sayamıyorum falan diye. <laughs> Şaka yapıyorum.
Evet olduk.
Evet. Var mı böyle örnekler?
Çok yakın var.
Benim başıma geldi dememiş.
Yok, benim başıma gelmedi. Çok iki tane tanıdığım yakın arkadaşım başına geldi.
Oldu mu? Tam anlattığım gibi mi oldu peki?
Tam anlattım. Aslında kavga olarak başlamıştı. Tartışıyorlardı. Ondan sonra abi baktık ki üç ay sonra anlaşmaya başladılar. Ondan sonra şu an sevgililer, bayağı iyiler yani.
Ben tanıştırdım bir tanesini tabii.
Değil misin?
Evet. Okulun ilk yılıydı. Bir tane kızla tanışmıştım. Oğlanla da, yani arkadaşla tanıştım. Sonra onları bir araya getirdim. <laughs> Sonra onlar beraber bir iki sene çıktılar, sonra ayrıldılar. Ama iki senelik onları ben garantili.
Hani ben benim beraber olduğum değil de beraber olduğum insanın bu şekilde başkasıyla hani birlikte olduğunu öğrendiğim şekilde olmuştu. Bir çocuk vardı, kıl oluyordum. <laughs> Bunu belirtmiştim ama işte onun ortak arkadaşıyla arkadaşlardı işte. Arada birkaç görüşmeden sonra ben ayrıldıktan iki gün sonra Instagram'a fotoğraf attıklarını gördüm beraber kalpli malpli. Oluyor yani hani.
Of sen aşk acısına gel.
Yok canım, lisede kalmış bir şeyler.
Şöyle benim başıma o anlattığınız biçimde yani geldi denebilir kendi sevgilim. Üç sene beraber okudum, yakın bir arkadaşımla benden sonra bir şeyler yaşamıştı. Ona tanık oldum, onun dışında bir görmüşlüğüm yok yani.
O zaman anladığım kadarıyla hani böyle ortamlardan oluşuyorsa bu arkadaşlıklar, şunu diyebilir miyiz o zaman biz? Kadın ve erkek gerçekten birbiri için yaratılmışlardır aslında.
Kesinlikle. Doğanın kanunu bu.
Tabii ki abi.
Tabii ki diyebiliyoruz. Peki sence kadın ve erkek arkadaşlığı doğru bir arkadaşlık mı? Yani sence doğal bir durum mu kadın ve erkeğin arkadaş olması?
Bence doğal bir durum.
Benim için normal bir şey. Arkadaşı.
Kesinlikle normal.
Hadi evet de.
Kesinlikle normal.
Yani kadın ve erkek ikili arkadaşlığın tabii yani yanlış bir şey olduğunu düşünmüyorum yani gayet normal.
Müslüman mıydın bu arada?
Elhamdülillah Müslümanım.
Elhamdülillah.
Evet, elhamdülillah.
Müslümanım diyebilirim ama Müslümanlığa dair hiçbir şey yaşamıyorum.
Kardeşim şimdi dinimiz aslında kadın ve erkek arkadaşlığının uygun olmadığını söylüyor bize. Ama sen tam tersini söylüyorsun. Sen uygundur diyorsun. Neden?
Dinimizde normal değil de şu an abi bu çağda normal abi.
Yani bana bu tövbe aşağı ama biraz saçma geliyor yani.
Ben katılmıyorum. Biz bu dünyada beraber yaşıyorsak ki arkadaş da olacağız, sevgili de olacağız. Yani ben bunu doğru bulmuyorum.
Bir kızla bir erkeğin arkadaşlık kurması e, bence İslamiyet'in yasakladığı bir şey değil.
Ya yok ya, <laughs> bence olamaz, bilmiyorum. E, çok emin değilim ama var benim kız arkadaşlarım, yani arkadaş olarak kız arkadaşlarım var. Ama elbette onlar da düşünüyor, biz de düşünüyoruz. Ya acaba bir halvete girsek ne olur?
Şu anda yirmi birinci yüzyıldayız. İnsanlar artık modern çağdayız. Ee, erkekle kızın iletişimi olmaması mümkün değil. İnsanlar birbirleriyle sürekli iletişim...
İletişimsizlikten bahsetmedim ki.
Ya sevgililikten bahsediyorum.
Evet.
Olabilir bence, çok normal.
Ama Müslümanım dedin sen şu anda. Ben sana diyorum ki mesela Kur'an'da böyle bir ayet var ve bu ayet kadın ve erkek arkadaşlığının uygun olmadığını söylüyor.
Dediğim gibi yirmi birinci yüzyıldayım. Ben şu yaşımdan sonra görücü bir şekilde sizin dediğinize kalırsa insanlar sevgili olmadan direkt ailesiyle evlenmeden önce kadınlarla ilişkiye girme, hani ilişkiye girmekten kastım dediğin gibi el ele tutuşmak falan, bunları yapmaması gerekiyor ama ben böyle yapmazsam günümüzde hangi evlilik e, kalıcı olacak ya da bir erkek bir kızla nasıl konuşacağını nasıl bilecek abi?
Senin el ele tutuşman o kızı <laughs> daha yakından tanıdığını göstermiyor ki. El ele tutuşman nasıl bir yakınlık temasına veya nasıl bir düşünce sende peyda edecek? Bizim dinimiz aslında bize zaten evleneceğin kişiyle görüşmeni, fikir alışverişinde bulunmanı, işte ona bakmanı, onda bir bedensel bir rahatsızlık veya işte bir kusur var mı yok mu onu görmeni, bunların hepsine müsaade ediyor zaten.
Ben de diyorum ki bu Kur'an'da zinaya yaklaşmayın kelimesinde zinadan kasıt tamam e, bir ilişki içerisine girilirse buna ben de karşıyımdır, hani evlenmeden önce yapılmasına. Ama el ele tutuşmak ya da ne bileyim sevgiliyle çok çok fazla yakınlaşmadan bir arada bulunmak bence e, Allah'a ters düşmek, Allah'a karşı çıkmak için söylemiyorum bunu. Bence günümüzde çok normal bir şey.
Mesela burada bir e, kadın ve erkek sevgili el ele tutuşup yürüyor. Hiç kimseye bir zararı yok.
Gerekirlerse belki beraber yaşıyorlar evlenmeden. Bunun size nasıl bir zararı var?
Bunu herkesin yaptığını düşün. Daha sonra senin kız kardeşinin de bunu yaptığını düşün. Veya ailenden tanıdığın bir akrabanın, ablanın da yaptığını düşün. Veya daha önce evlenmediysen evleneceğin eşinin de başka biriyle aynı evde kalıp daha sonra bu ahlakı devam ettirdiğini düşün. Veya bu ahlakta yetişmiş birinin yeni nesillere yetiştirdiğini düşün. Ahlak sence ne seviyede olur?
Ama ahlak e, insanların birbiriyle olan iletişimiyle ölçülen bir şey değil ki. Ahlak.
O zaman yani şunu söyleyeceğim, özür diliyorum. Yani kardeşinin bir, evlenmeden bir başka erkekle aynı evde yaşaması seni rahatsız etmez mi?
Yani ben şahsen böyle düşünmüyorum. Hani bir kadınla bir erkek arkadaşlık kurup zamanla yakınlaşır, işte zamanla beraber birlikte falan olabilir diye tabii düşünülebilir ama her şeyi biz uç düzeyde düşüneceksek bu sefer hayatımızı yaşayamayız. Yani ona bakarsan ben her gün sabah evden çıktığım zaman ya bugün ben kaza yapabilirim, araba binmeyeyim ya da ben bugün işte otobüse binersem otobüs ani fren yapar, yere kapaklarını düşünür, ölebilirim falan. Yani her şeyi böyle uç şekilde düşünürsek hayatı yaşayamayız ki.
Bu şekilde yaşamıyorsun ama ölebilme ihtimaline karşı ya da kaza yapabilme ihtimaline karşı bir emniyet kemeri takıyorsun.
Tabii ama buradaki em, takılan emniyet kemeri bir kızla veya bir kızın bir erkekle arkadaşlık kurmaması değildir.
Şimdi ona geleceğim şimdi. Yurt dışında araştırmalarda Wisconsin Üniversitesi, Amerika'da biliyorsun, April Blesk adında bir araştırmacı. Ekibiyle beraber bir araştırma yapıyorlar. Araştırma şu: kadın ve erkek arkadaş olabilirler mi? Bunu araştırıyorlar. seksen sekiz tane çift seçiyorlar. Bu çiftler hani kadın ve erkek olarak ama arkadaşlar sadece, sevgili ya da evli değiller. İki grubu farklı odalara alıyorlar. Ve iki gruba da aynı soruları soruyorlar. Kadınlara şunu söylüyorlar. Ee, arkadaşınıza karşı bir şeyler hissediyor musunuz? Romantik şeyler hissediyor musunuz diyor. Kadınların bir kısmı evet diyorlar. Bak arkadaşlar bunlar. Bir kısmı evet diyor. Erkeklere sorduklarında erkeklerin çoğunluğu evet hissediyoruz diyorlar. Hatta arkadaşımız bize tabiri caizse yeşil ışık yakarsa kabul de ederiz diyorlar. Bak bu cevabı da veriyorlar. Başka bir araştırma var. Başka bir araştırma da şu. iki yüz tane gönüllü seçiyorlar. Seçilen iki yüz tane gönüllüden diyorlar ki bize arkadaşlarınızla aranızdaki kimyayı açıklar mısınız? Yani e, o ilişkinizi açıklar mısınız diyorlar. Erkeklerin yüzde kırk ikisi kız arkadaşlarımıza karşı fiziksel bir çekim hissediyoruz diyorlar. yüzde on yedisi ise her ikisi seçeneğini işaretliyorlar. Yani baktığın zaman sonuçlara erkeklerin yüzde elli dokuzu kız arkadaşlarına karşı fiziksel bir çekim hissettiklerini söylüyorlar. Bilim bize şunu söylemiş oluyor aslında. Kadın ve erkek aslında arkadaş olamıyor. Çünkü bu bilimdeki bu neticeye göre, bu araştırmanın sonucuna göre erkekler kadınlarla olan ilişkisinin her zaman bir tık daha ileri gitmesini istiyorlar. Şimdi o kişiler, arkadaşlar daha sonra bir sevgililik sürecine giriyor. Ne yapıyor? El ele tutuşuyor, kol kola giriyor, sarılıyor, öpüşüyor. Bunun neticesinde ne olmuş oluyor? Zina yapmış oluyor bu insanlar. Peki ayette bize zina yapmayın mı dedi?
Evet.
Demedi. Zinaya yaklaşmayın dedi. Bak yaklaşmayın bile dedi. Şimdi bir erkek ve bir kadın arkadaşlık sürecini başlatarak zaten bir kere o zinanın yaklaşma sürecine girmiş oluyorlar. Sen şu an oturup ciddi bir şekilde konuşabilirken yarın bir bakıyorsun kız koluna girmiş. Bir bakıyorsun eline tutmuş. E bunların hepsi seni zinaya yaklaştırıyor. Şimdi bakıyoruz. Bu herkes için yüzde yüz böyledir demiyorum.
Bu seksen sekiz tane çiftin içerisinden çıkan sonuç bu. iki yüz tane çiftin içerisinden çıkan sonuç bu. Ama sayılar farkındaysan gayet yüksek rakamlar. Zaten sosyologlar da ne diyor biliyor musun bununla ilgili? Kadının kadınla arkadaşlık yapması kolaydır. Erkeğin de erkekle arkadaşlık yapması kolaydır. Fakat kadın ve erkeğin birbiriyle arkadaşlık yapması çok zordur. Birbirlerine karşı çok şeffaf ve çok açık olmak zorundalar. Bu kadar şeffaf olurlarsa da zaten arkadaş kalamıyorlar, sevgili olma yoluna ilerliyorlar diyor. Bunu da sosyologlar söylüyor. Bakın. İslamiyet ne diyordu bize en başta? Dinimiz ne diyordu? Zinaya yaklaşmayın, o hayasızlıktır ve çok kötü bir yoldur diyor. Olabilme ihtimaline karşı zinaya yaklaşma, ona bir tedbir al diyor. Tıpkı dediğin gibi en başta ne dedin? Ben arabayla yola çıkıyorum veya otobüste gidiyorum, kaza yapacağım gibi uç noktalarda yaşamıyorum. Ama sen ona bir emniyet kemeriyle tedbir alıyorsun ihtimaline karşı. İşte bu ayette orada sana tedbir aldırıyor ihtimale karşı. Yani baktığımız zaman netice itibariyle Kur'an'a baktığımızda da, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın dediklerine baktığımızda da, bilim adamlarının da dediğine baktığımızda kadın ve erkek arkadaş olamaz diyor. Yani değilse de olamaz.
Evli değilse mesela? E, o zaman nasıl tanışıp evlenecekler mesela?
Şimdi bizim dinimiz diyor ki bize, bir kişiyi tanımak için diyor üç defa gidip görüşürsün diyor. Bu görüşme şu şekilde olur diyor. Gidersin diyor. Üçüncü bir kişiyi alırsınız yanınıza diyor. Mesela gittin bir kafeye abi. O kişi yan tarafındaki masaya oturur diyor. Siz diyor evlilik üzerine, zaten niyetiniz evlilikse eğer gerçekten. En temel sorular neyse onu tanımak adına evlilikteki hakkında bilgisi, işte aile hakkındaki düşünceleri nelerse onları öğrenmek adına soru hazırlarsın. Gidersin muhabbet esnasında bunları sorarsın. Şimdi yanınızda üçüncü bir kişi olacağından da dolayı sen orada yanlış bir harekette bulunamazsın orada. Niye? Çünkü o kişiden tedirgin olursun.
Niye üçüncü bir kişiye gerek duyayım ki? Ben zaten kendimi biliyorum. Kendi sınırlarım var.
Senin sınırların var. Bakalım karşıdaki kişinin sınırları var mı? Mesela Hazreti Yusuf'la Züleyha olayını bilirsin. Hazreti Yusuf Aleyhisselam'ın sınırları vardı ama Züleyha'nın sınırları yoktu. Üçüncü kişinin olmasının sebebi ise şu. Hani olur da kişiler bir aşırılığa kaçacak olurlarsa işte el ele tutuşmadır, işte bir öpmedir vesaire gibi yakınlaşmalara e, mahal vermemek için zina yaklaşmasınlar diye böyle bir tedbir alınmıştır. Kaldı ki sen nefis taşıyan bir adamsın. Bilmenin neticesi şeytan sana vesvese veremez mi? Seni kandıramaz mı? Yüzde yüz emin olabilir misin? Ben kesinlikle bunu yapmam diye. Emin olamazsın. Bunun senedini, garantisini veremezsin bana. İşte Kur'an ne yapıyor? Tedbir alıyor.
Şimdi böyle düşününce mantıklı. Ben işe mantıklı
Böyle düşünmek gerekmiyor mu sizce?
olanı bu. Ben şu an aydınlandım mesela.
Yani mantık çok basit aslında. Yani ben söylüyorum hani burada bütün tezler çürüyor. Ne yapacağız şimdi?
E, kabullenmek zorundayım galiba.
Müslümanım diyorsan evet. O zaman kadın ve erkek arkadaş olabilir mi? Bana onu söyle.
Olamaz.
Olamaz değil mi?
Olamazmış demek ki abi. Olamaz.
O zaman kadın ve erkek arkadaş olabilir mi?
Olamaz.
Olamaz.
Neticeye bakarsak olamaz.
Çok teşekkür ederim. Çok memnun oldum tanıştığıma. Çok güzel bir röportaj oldu. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere. Eyvallah kardeşim. Çok sağ ol. Çok memnun oldum tanıştığıma. Canını sağ ol. Görüşürüz.